Schönen guten Tag, Rojbaş, buenos dias, kalimera, merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Gerçekten samimi bir şekilde soruyorum, iyi misiniz? Yani daha net bir şekilde sormak gerekirse fakirleştiniz mi arkadaşlar? Almanya Ekonomi Bakanı bundan birkaç hafta önce biliyorsunuz bir açıklama yaptı ve dedi ki Almanya olarak daha da fakirleşeceğiz. Das ist eine Ansage. Yani bu bir statement. Bu önemli bir açıklama diğer yandan. Şimdi enflasyon oranları yükseliyor Almanya'da. Mayıs ayında işte %7.9 oranındaydı. Ekonomistler ve uzmanlar eğer bu Ukrayna'daki savaş devam ederse önümüzdeki aylarda çift haneli rakamlara bile ulaşabileceğini söylüyor Almanya'nın enflasyon konusunda. O yüzden ben de bugün biraz buna bakalım istiyorum. Diğer yandan Almanya'da hükümet buna karşı hangi adımları attı, hangi adımları atmayı planlıyor? Diğer ülkelerde neler var? Yani bu kriz, yükselen enerji fiyatları, akaryakıta gelen zamlar, gıda maddelerine, gıda ürünlerine gelen zamları diğer ülkeler ne şekilde acaba bir şekilde kompenze etmeye çalışıyorlar? İnsanlarına, vatandaşlarına nasıl yardım ediyorlar? Bunlara biraz bakalım istiyorum ve bir de son olarak şeye bakacağız. Şimdi biliyorsunuz üçlü bir koalisyon var Almanya'da ilk kez. Böyle bir üç partiden, aslında çok farklı taraflardan gelen üç partinin oluşturduğu bir koalisyon. Şimdiye kadar onlar hep böyle ya bir şey olmaz hani çok tartışmayalım dışarıya doğru böyle ne denir ona, ben şimdi düzgününü söyleyemeyeceğim, işte böyle bazen aklıma geliyor bu tip deyimleri söylemek, yazmadığım şeyler, düşünmediğim şeyler. Kol kırılır, yen içinde mi kalır? Neydi o? Yazsanıza lütfen, yazar mısınız yani yorumlar kısmına? Öyle bir şey var ya, yani bu şimdiye kadar stratejileri buydu arkadaşlar. Bundan sonra ama tabii böyle şey olunca, kriz somut bir şekilde artık insanların hayatlarına yansımaya başlayınca her parti, bu üç partinin koalisyonu oluşturan üç partinin her birisi kendi seçmenlerine göre bir şeyler yapmak istiyor. Burada da bazı farklar olduğunu yavaş yavaş görüyoruz, ortaya çıkıyor bunlar. Şimdi öncelikle tarih tekerrürden ibaret biliyorsunuz, bundan bu ilk yaşanılan kriz değil, son da olmayacak ama bundan bir önceki petrol krizine baktığımızda 1973'te Almanya'nın o zaman böyle Almanya'da enflasyon oranlarının çok yükseldiği bir dönemden bahsediyoruz ve o zaman Almanya ne yapmış? Devlet teşvikleri vermiş. İşte sosyal güvenceleri, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra elde edilen bütün kazanımlar, işte insanlara teşvikler, yardımlar vermeye başlamışlar. Sosyal devlet falan ama tabii kriz sonra bütün dünyayı böyle kapsayan, boyutları çok daha geniş olunca ister istemez Almanya'da şöyle bir şey olmuş. İşte bakmışlar ki devlet yoluyla, sosyal devlet yoluyla bu krizin önüne geçilemiyor. O zamana kadar elde edilen bütün kazanımları, işte bu çalışma haklarından maaşlara kadar yansıyan bütün her şeyi geri alarak daha böyle kemer sıkma politikası, hatta neoliberal politikaların da hayata geçirilmesiyle Almanya daha böyle sosyal devletten kopmaya başlamış o zamanlarda. Şimdi o yüzden Almanya'da şöyle bir soru var şu anda, son zamanlarda sıkça tartışılan. Devlet şu anda, hükümet şu anda neler yapmalı? Yani sürekli tartışılan Almanya'da yıllardır tartışılan işte zenginlerden daha fazla vergi alınsın gibi bir tartışma mesela alevlenmeye başlandı. Ben bunun özellikle krizin böyle zirve yapacağı kış aylarında, sonbahar kış aylarında tekrar böyle alevleneceğini düşünüyorum bu tartışmanın. Biz bunu tartışa duralım. Bizim komşu ülkelerimizde mesela İtalya'da ya da İngiltere'de farklı adımlar atılıyor. Bakın İtalya'da mesela Mart ayından itibaren şöyle bir şey var. Bu Ukrayna'da yaşanan savaştan sonra, Rusya'nın saldırısından sonra başlayan savaş sonrasında enerji şirketleri biliyorsunuz fiyatlar arttıkça onlar çok fazla bir ciro yapmaya başladılar. Şimdi İtalya'da hükümet demiş ki biz bu şirketlerden, enerji şirketlerinden ek bir vergi alacağız. İşte şöyle bir kural getirmişler. Cirolarına bakıyorlar. Mesela işte Mart 2022'de kazandığın ya da işte Nisan, Mayıs krizden bu yana aldığınız şirketlerin kazandığı ciroları bir sene öncekiyle kıyaslıyorlar ve arada eğer %10'luk bir artış varsa İtalya'da hükümet diyor ki %25 oranında daha fazla para alacağız sizden. Hedef de şu, işte sene boyunca 6,5 milyar euroluk bir ek gelir elde edip bunu dar gelirli vatandaşlara vermek. Benzer bir stratejiyi İngiltere'de şu anda yapıyor. Onlar diyorlar ki 5,5 milyar gibi bir şey elde edeceğiz bundan ve onlar da bunu vatandaşa vermeye çalışıyor. Amerika'da hakeza orada benzer tartışmalar var. Bu tartışmaların yaşanmadığı tek ülke Deutschland, Deutschland. <laughs> Yani böyle bir şey var. Şimdi Almanya'da gerçekten çok muhafazakar bir topluma sahip olduğumuz için bazen böyle basında bile dile getirildiğinde bu şirketlere işte daha fazla onlardan ek vergi alın falan dediğimizde şimdi koalisyonun ortaklarından FDP, Hür Liberal Partili, kendisi partinin hem eş başkanıydı, eş başkanı değil başkanıydı. Şimdi de Maliye Bakanımız Christian Lindner artık çok net bir şekilde diyor ki bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, böyle bir şey yok, yok yani. Biz böyle bir şey istemiyoruz diyor. Yani artık sosyal demokratlar ve Yeşiller bir yandan bir dakika insanlara hani daha fazla destekler vermeliyiz. Onlar bunun altından kalkamazlar. İşte iklim krizi, Ukrayna Savaşı, zaten koalisyonun yeni anlaşmasında, yani yeni koalisyon anlaşmasında Almanya'nın enerjide bir değişime gitmesi gerektiği ve bu değişim sürecinin de vatandaşlar açısından aslında zor bir süreç olacağı zaten belliydi ve sosyal demokratlar ve Yeşiller diyordu ki biz böyle bir şey yapmak istiyoruz çünkü uzun vadede bu dünyada yaşamak istiyorsak yenilenebilir enerjilere geçmemiz lazım. Bunun için birçok şeyin endüstride, sanayide değişmesi lazım. Bunu istiyoruz ama aynı zamanda dar gelirli insanların, vatandaşların bunun da altında ezilmemesi için programlar hayata geçireceğiz demişlerdi. Şimdi işte tam da bu noktada Ne deniyor ona? Yine ikinci bir deyim. Zurnanın zırt dediği noktada mı oluyoruz? Yani böyle bir şey oluyor galiba. Her ne kadar Almanya arkadaşlar şimdi böyle büyük çapta yardımlara, işte vergiler alalım, ek vergiler alalım, cirolarından pay alalım falan demese de büyük enerji şirketlerinin tabii ki Almanya'da bazı şeyler yapıldı. Onların birkaçını sayalım size isterseniz. Mesela işte Tankrabatt denilen bir şey var. Ne bu? Akaryakıttaki vergi oranları indirildi. Mesela benzinde 39 centlik, motorinde ise 14 centlik bir indirime gidileceğini söylemişlerdi. Şimdi siz bunu kendi hayatlarınızda ne kadar görebildiniz bu indirimi? Ben açıkçası bu indirim fazla, kendi şahsım adına söylüyorum, gördüğümü söyleyemem. Tabii benim şahsi <laughs> izlenimim çok da bir şey değil. O yüzden yapılan bir araştırma var. Ondan bahsetmek istiyorum size. İFO tarafından yapılan bir kıyaslama ve araştırma olmuş. İşte bu Tankrabatt'la acaba bu şirketler işte Aral'dır, Shell'dir, bunlar aldıkları bu devlet tarafından aldıkları bu teşviki vatandaşlara verdiler mi bu vergi indirimini diye. Ve sonuç şu, evet, bu şirketler vergi oranlarını düşürdüler, fiyatlarda bir indirim oldu. Şimdi bu çok eleştirildi bu araştırma. Birçok yerde aslında şöyle bir şey var tabii, birçok böyle medya kuruluşunda evet indirimler olmuş, yani bu şirketler kendi ceplerine atmamışlar bu ek verginin payını, gerçekten vatandaşa vermişler diye yapılan haberler de çok oldu ama biraz detayına indiğinizde şunu görüyorsunuz. Şimdi bu araştırmayı yaptıklarında biliyorsunuz bu süreç çok da hani aylar sürecek bir şeyden bahsetmiyoruz. İşte 1 Haziran'da başladı, Ağustos'un sonunda da bitecek aslında, böyle bir uygulama var. Ve kıyaslama yaparken bu araştırma şirketi 1 Haziran 2022 ile 1 Haziran 2021 arasındaki fiyat farkını baz alarak yapmış. Yalnız şöyle bir şey var. Benzindeki işte ya da istasyonlardaki fiyatlar bir günde artmadı ki, Mart'tan bu yana sürekli gelen bir artış var. Yani zaten 1 Haziran'da fiyatlar oldukça yüksekti. O yüzden şimdi şirketler zaten 50 sent oranında, ne bileyim ben en son ucuz ucuz diye aldığımı hatırladığım zaman 1.60 diyelim mesela. Son şey yaptığımızda 2, 2.10 falan. Zaten şirket o zaman 1 Haziran'da 2 Euro'ya satmaya başlamış. Ve ondan sonra bu ek vergiyi çekmişse gerçekten indirimi insanlara vermiş olmuyor. Hayır, halihazırda zaten yüksek olarak sattığı bir fiyat üzerinden o indirimi almış. O yüzden çok eleştirildiğini ve haklı bir şekilde eleştirildiğini düşünüyorum bu araştırmanın. Şimdi Almanya'nın bu konuda vatandaşlara yardım etmek için attığı adımlardan bir tanesi de biliyorsunuz 9 euroluk bir bilet. Toplu taşımayı kullanmanız için normalde mesela benim almak istediğimde 80-90 euro vereceğim bir bileti 9 euro 3 ay boyunca, yaz ayları boyunca, yani Haziran'dan başlayarak Vatandaşlara sundular. Hatta şöyle bir şey oldu. Almanya'nın bazı böyle işte zenginlerinin kaldığı Sylt gibi yerler var. İşte biraz daha kuzeyinde falan böyle. Genelde hani çok uzak olduğu için ve hani orası zaten Türkiye'ye kıyaslayınca ne, yani Bodrum gibi bir şey herhalde. Şimdi şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Üniversite öğrencileri bu 9 euroluk bilet olayı böyle hayata geçirilecek denildiğinde Facebook'ta falan grup açıyorlar, şey diyorlar işte bu 9 euroluk bilet hayata geçsin. Biz işte bulunduğumuz her yerden Sylt'e doğru gidelim. <laughs> Çok iyi kafa yani, güzel kafa. Gidelim oraya, parti yapalım. Yavaş trenlerle gidiyorsunuz. Belki işte ne bileyim Köln'den gideceksen 6, 8, 10 saatte gideceksin ama öğrenci çocuğun vakti var zaten yani. Atlar gider sabahtan akşama kadar trende içe içe giderler. Fark etmez bile yani. Hani çok uzun bir süre olduğunu bunun. Bunu yaptılar gerçekten. Ben diyorum ki acaba bunu yapacaklar mı? Ve yaptılar. Ve ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Hani şimdi böyle Amazon'dan bir şey sipariş verdiğinizde bazen böyle eğer evde yoksanız ne bileyim böyle Amazon'un şeyleri var ya, buraya gönderin falan diyorsunuz. Yani işte gidip oradan alabilmeniz için paketleri. Ya bu üniversitede arkadaşlar işte bakın insanın aklı çalışınca, isteyince yani çok iyi çalıştırabiliyorsunuz. Bunlar böyle alkollerini, siparişlerini <laughs> vermişler Amazon üzerinden. Yani fenomen bence bu olay. Hiç taşımamışlardı. Hani normalde böyle bazen görüyoruz ya parklarda falan böyle kiste biye taşıyorlar falan. Yok, hiç de bununla uğraşmamışlar. Direkt sipariş vermişler Sylt'e. Sylt'e gittikleri anda o şeyi açıyorlar, boksu açıyorlar, siparişlerini alıyorlar, içmeye devam ediyorlar ya da başlıyorlar artık bilemem. Enteresan bir şey var. Ya bu 9 euroluk biletin de bilet de Almanya tarihini böyle bir şekilde geçecek yani. Neyse, hükümet bu adımı da attı. Üçüncü bir adım şimdi Çalışma Bakanı'ndan geldi. Kendisi sosyal demokrat biliyorsunuz. Hatta bu geçtiğimiz hükümette de kendisi Çalışma Bakanı'ydı. Memnun kalmış demek ki hükümetler ki tekrar seçildi kendisi, tekrar bakan oldu. Şimdi koalisyon anlaşmasında deniliyordu ki bu enerjilerde, yani Almanya'daki enerji kaynaklarında kazanımında değişikliğe gidileceği için zaten böyle bir şey vardı, işte insanlara destek vermek, işte belli sınırları var, maaş sınırları. Bu geçişten insanlar, transformasyondan insanlar etkilenecek. Onların en az şekilde etkilenmesi için insanlara destek vermemiz gibi bir şey vardı. Şimdi tabii bu Ukrayna'daki savaşla birlikte iklim ödemesi ya da iklim parası gibi bir şey de Klimageld yani Almancası. Şimdi Sosyal Haklar ve Çalışma Bakanı mı? Çalışma Bakanı. Kesinlikle Çalışma Bakanı olduğundan eminim. Sosyal hakları bilemiyorum. Şu an çok da karışmak istemiyorum. Demişti ki işte eğer siz tek başınıza yaşıyorsanız ve 4000 euronun altında brüt maaşı sahipseniz ya da işte çift olarak yaşıyorsanız ve toplamda 8000 euro gibi bir sınır belirlemişlerdi.
1 Ocak 2023'ten itibaren işte sene başına bir ödeme yapacak devlet size. Bunun miktarı hakkında henüz herhangi bir açıklama yapılmadı ama böyle bir şey vardı. İşte şimdi Çalışma Bakanı da bunu dile getirdi. Dedi ki bizim hani belki de o tarihe kadar beklememiz doğru olmaz. İnsanlara şimdiden belki bir şeyler sunmamız gerekir. Böyle bir şey teklif etmemiz gerekir dedi. İşte o yüzden son noktaya geleceğim. Şimdi koalisyon 3 farklı, işte Yeşillerden, Sosyal Demokrat ve Hür Liberal Parti. Hür Liberal bunlar işte hani çok basite indirgeyerek söylüyorum bazen. Zenginlerin partisi, işte Sosyal Demokratlar işçi, daha orta kesimin partisi. Yeşiller de daha böyle hani onların seçmen kitlelerine bakarak konuşuyorum. Daha böyle akademisyen, çevreci, entelektüel kitlelerden bahsediyoruz ki onların da hani maaş şeyleri, oranları daha yüksek. Yani işte FDP, Hür Liberaller ve Yeşiller arasında böyle bir şey de var. Yani ortak bir taban da var aslında. Şimdi bunlara baktığımızda aslında her ne kadar ekonomi olarak ya da işte her ne kadar içinde bulunduğumuz hükümette, bu koalisyonda aman fazla hani şey yapmayalım, dışa doğru göstermeyelim, yaşadığımız sorunlar olursa sağlam bir hükümet olarak duralım dedilerse de başında, biliyorsunuz koalisyon anlaşması yapılırken bile, daha doğrusu o anlaşmayı hazırlarlarken bile hiç böyle bir tartışma oldu. Biz çok şaşırdık, yani ben de çok şaşırdım. Çünkü hiçbir şekilde kötü demeç, işte negatif bir açıklama, bir güvensizlik ortamı yaratılmadan böyle tak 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 konuşacağız, belli tarih vereceğiz. Hatta tarihten bir gün önce de açıklamayı yaptılar ve biz koalisyonu kurduk dediler. Ama şimdi işte ister istemez böyle bir kriz durumunda bu üç parti arasındaki ideolojik farklar ortaya çıkmaya başladı. Bunu görüyoruz, en azından gözlemliyoruz. İşte bir yandan hür liberaller, bir dakika biz vergi indirimidir şudur budur, hayır buna gitmeyeceğiz, işte borç mesela devlet borçlanmayacak kesinlikle diyen bir Maliye Bakanımız var. Diğer yandan da Yeşiller ve Sosyal Demokratlar, bir dakika işte şöyle bir kriz var, artık bu insanlara daha farklı şekillerde yardımlarda bulunmamız gerekiyor diyorlar ama bunu da yaparken aslında çok da emeklileri ya da işte ne bileyim sosyal yardım alan insanları düşündüklerini söyleyemeyiz açıkçası. Bu da bir eleştiri noktası tabii. Ama kriz bu üçlü koalisyonun yavaş yavaş böyle çatırdamaya başladığını da gösteriyor bugün bize diyorum. Ekleyeceğim bir şey yok. Valla sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa şikayetlerinizi falan <laughs> yazın. Yani neden memnunsunuz şu anda, memnun olduğunuz şeylerin çok az olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan korona pandemisi de hala devam ediyor arkadaşlar. Dikkatli olmanızı rica ediyorum. Çünkü biliyorsunuz hala yüksek insidans rakamları söz konusu. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde tekrar bir video yapacağım. Haftalarda daha doğrusu. Yine bir perşembe sizlerle birlikte olacağız yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.